Bu kimin sesi?
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Doğru cevap Ethem.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.
Yani
Tebrik ederim abi.
Yani.
Bu ses kime ait tahmin et?
Hümana ve Hümana ile birlikte.
Cin çıkarma.
Hümana ve Hümana ile birlikte. Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Kandıralı Ferdi. Harikasın.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Bu ses kime ait tahmin et? Adem Reis. Bu sesi tahmin et.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dur bir de İngilizce vereyim.
Feride Özdinç.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dur bir de İngilizce vereyim.
Hello everyone, welcome to my YouTube channel.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Emojilerle şarkı tahmin etme oyunu. Bildiğin şarkı başına yüz T L kazanırsın.
Ahmet Can Dündar.
Emojilerle şarkı tahmin etme oyunu. Bildiğin şarkı başına yüz T L kazanırsın.